Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, develer cirit oynarken eski hamam içinde. Enteşeden menteşeden derken bir karpuzcu çıktı şu köşeden. Ay efendim vay efendim, karpuz da karpuz mu ya? Ne tartıya gelir ne teraziye, ne arşına gelir ne endazeye. Doğrusu görülmüş gibi, görülecek gibi değil. Bugün sizlere anlatacağım masalın adı Altın Tabak. Bir zamanlar kasabanın birinde Demir Alp ve Deniz Alp adında iki arkadaş yaşarmış. Bu iki arkadaşın kasabanın merkezinde karşılıklı dükkanları varmış. Bu dükkanlarında da ikisi de hediyelik eşyalar, tabak, çanak tarzı süs eşyaları satıyorlarmış. Bir gün merkezdeki kahvede oturup karşılıklı çaylarını içerken sohbete başlamışlar. Demir Alp demiş ki, yahu arkadaşım hiç düşündün mü? Benim dükkanımdan gelip de süs eşyası alan bir insanın çıktıktan sonra senin dükkanına gelip aynı şeyden alma şansı var mı? Hayır yok demiş Deniz Alp. O zaman demiş biz birbirimizin satışını engelliyoruz. Buna bir çare bulmamız lazım demiş. Düşünmüşler, taşınmışlar. O sırada yan masada çayını içmekte olan bir adam söze karışmış. Demiş ki, size demiş bir fikrim var demiş, konuştuklarınıza kulak misafiri oldum. Neden demiş kasabayı ortadan ikiye bölmüyorsunuz? Sınır olarak da bizim dereyi kullanabilirsiniz demiş. Derenin bir tarafındaki evlere Demir Alp satış yapsın, öbür tarafındaki evlere de Deniz Alp satış yapsın. Kendi tarafınızı bitirdikten sonra eğer vaktiniz kalırsa karşı tarafta da şansınızı denersiniz demiş. Bu fikir ikisinin de aklına yatmış. Neden olmasın demişler. Hemen uygulamaya koyulmuşlar. Satış yapacakları arabalarını bir güzel eşyaları doldurmuşlar ve işe çıkmışlar. Demir Alp yolda giderken süs eşyalarım var, hediyelik eşyalarım var diye bağırarak bir yandan ilerliyormuş. Köşedeki evin bahçesinde oynamakta olan küçük kız bu bağırtıları duymuş hemen ve yolun kenarına çıkmış. Bakmış karşıdan satıcı geliyor. O da uzun süredir bir bilezik almak istiyormuş, süs bilezik. Hemen içeri koşmuş, annesinin yanına gitmiş, demiş ki anneciğim demiş satıcı bir amca geliyor, ondan demiş bana bir bilezik alabilir miyiz lütfen lütfen anneciğim demiş. Kadın da düşünmüş, canım kızım demiş, ben de sana bilezik almak isterim ama şu an ona ayıracak paramız yok, o kadar param yok demiş. Olsun anneciğim bir soralım lütfen demiş. Tamam kızım ama para vermeden bize satmaz herhalde demiş. Bedava verecek hali yok ya demiş. Kız da şöyle bir düşünmüş, demiş ki anneciğim demiş o bileziğin karşısında şu bizim rafta duran kararmış tabağı versek almaz mı acaba demiş. Annesi gülmüş. Kızım demiş o eski kararmış isli tabağı alacağını pek zannetmiyorum ama istersen soralım demiş. Neyse uzatmayalım, kız hemen yolun kenarına çıkmış. O sırada satıcı Demiralp bunların kapısının önüne gelmiş arabasıyla. Demiş ki amcacığım ben bir bilezik almak istiyorum. Bilezikler kaç para diye sormuş.
Demiralp demiş ki yirmi lira demiş. Var mı yirmi liram? Varsa sana hemen bileziği vereyim. Kız üzülmüş, benim param yok ama demiş. Para yerine size demiş böyle bir tane tabağımız var, onu versek değiş tokuş yapabilir miyiz demiş. Bu değiş tokuşun adı takas çocuklar. Unutmayın, takas. Neyse daha sonra adam bakmış, tabağı incelemiş, demiş ki yani değeri yok bu tabağın ama şöyle bir temizleyeyim bakalım, belki bakırdır demiş. Birkaç kuruş eder, onun karşılığında alırım demiş. Almış eline şöyle biraz temizlemiş, bir de ne görsün? Bizim kapkara tabağın altından temizleyince ışıl ışıl sapsarı som altın çıkmasın mı? Demiralp'in gözleri açılmış. Laf aramızda Demiralp biraz açgözlü bir adammış. Hemen içinden şöyle düşünmüş, demiş ki ben demiş bunları hiç çaktırmayayım demiş. Bu kadınla kızın elinden bu altın tabağı almanın bir yolunu bulayım demiş. Sanki hiç ilgilenmiyormuş gibi görüneyim demiş. Ve onlara şöyle söylemiş. Bana verdiğiniz bu kapkara tabağın hiçbir değeri yok ki demiş. Bu demiş çöp demiş, teneke demiş. Ben bunu alıp da karşında bilezik falan veremem. Alın bu tabağınızı geri demiş. Ve yola koyulmuş. Neyse uzatmayalım. Kız bunun üzerine çok üzülmüş. Bu sırada da Deniz Alp kendi tarafındaki satışlarını bitirmiş. Bir de şansını derenin öbür tarafında denemek istemiş. Öbür tarafa kayıkla geçmiş, eşyalarıyla sürerken yine bu e, küçük kızın yaşadığı evin önüne gelmiş. Küçük kız da satıcıya böyle kafası önüne eğik bir şekilde bekliyormuş, bakıyormuş. Daha sonra Deniz Alp kızı görünce böyle ona bir üzülmüş. Söyle küçük kız, neden bu kadar üzgünsün demiş. Ben demiş sizden de bir bilezik almak istiyorum ama bunun karşılığında size verecek param yok. Biliyorum siz de bana bilezik vermeyeceksiniz demiş. Deniz Alp düşünmüş, kızı da hiç kırmak istememiş. Olsun demiş, paran yoksa belki bana bileziğin karşılığında verecek ufak tefek bir şeylerim vardır. Belki takas yapabiliriz demiş. Kız demiş ki tamam demiş, bizim bir tane eski kara bir tabağımız var. Kabul ederseniz size ona vereyim demiş. Neyse getirmiş, uzatmayalım. Deniz Alp'in eline tabağı vermiş. Deniz Alp de tabağı incelemiş. Demiş ki biraz o da temizlemiş bakmış. Ona da böyle altın görünmüş tabak. Oo demiş, bu demiş altın bir tabak demiş. Bu tabak yüzlerce binlerce lira eder demiş. Bunun karşılığında benim size verecek bir param yok demiş. Annesi demiş ki ah oğlum demiş, benim pek para işlerini kafam almaz. Bu tabağı verdiğinde, karşı, verdiğimizde karşılığında bize kızımıza bir bilezik verir misin demiş. Çok istiyor demiş. Deniz Alp demiş ki teyzeciğim demiş, ne bir bileziği, ben buradaki bütün eşyaları, bütün getirdiğim ürünlerin hepsini size veririm. Üstüne cebimdeki paramı da veririm. Yalnızca bana terazimi verirseniz satış yapmaya devam ederim demiş. Tamam demişler, kabul etmişler. Altın tabağı Deniz Alp'e vermişler. Karşılığında da bili kızın ve annesinin bir sürü tabağı, çanağı, süs eşyası ve bir sürü koluna takacağı bilezikleri olmuş.
Biz Demiralp'e dönelim. Demiralp de kafasında kurduğu plana göre geri dönecekmiş, ilgilenmiyormuş gibi görünerek altın tabağı bunlardan zorla alıyormuş gibi bir senaryo kurmuş. Karşılığında da onlara belki bir iki bir şey veririm diye düşünüyormuş. Neyse, Deniz Alp altın tabağını almış, tekrar derenin öbür tarafına geçmek için kayığına yavaşça binmiş ve yola koyulmuş. Demiralp de bu sırada geri dönmüş. Kızı ve annesini bahçenin kenarında görünce demiş ki, haha beni bekliyordunuz değil mi demiş. Dayanamadım da geri geldim demiş. Şu kızın, küçük kızın üzülmesine gönlüm razı olmadı. Tabağı alırım ama karşılığında bilezik de veremem. Şurada ufak bir süs eşyaları var, isterseniz ondan veririm size. Çünkü bu tabak para etmez demiş. Bu sırada küçük kız gülmüş. Amcacığım demiş, biz çoktan tabağımızı sattık da bak kolumdaki bu bir sürü bileziği aldım demiş. Bunu duyunca Demir Alp'in gözleri açılmış. Ama nasıl olur demiş. Nasıl verirsiniz, o tabağı ben alacaktım demiş. Kız demiş ki tabağımız altın çıktı. Biz tabağımızı verdik ve karşılığında bir sürü güzel eşyamız oldu. Sen de şimdi derdine yan demiş. Demir Alp de gözleri açık ve üzgün bir şekilde koşa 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 derenin kenarına gitmiş. Bir bakmış Deniz Alp kayığa binmiş, altın tabağıyla ilerliyor. Neredeyse derenin karşı tarafına geçmiş. Derenin kenarında Demir Alp zıplıyormuş. Gel çabuk geri gel, buraya gel diye. Deniz Alp de onu şöyle anlamış. Arkadaşım bana el sallıyor herhalde. Hoşça kal diyor bana, iyi satışlar diyor herhalde. Ben satışın en büyüğünü yaptım. Altın bir tabak sahibi oldum. Artık çok zenginim diye o da ona el sallamış. Masalımız da burada sona ermiş. Gördünüz mü çocuklar? Hayatta açgözlü olan insanlar her zaman yenilmeye mahkumdur. Hiçbir zaman kazançlı çıkamazlar. Açgözlülük çok kötü bir davranıştır. Siz siz olun, sakın açgözlü olmayın, tamam mı? Gökten üç tane elma düşmüş. Birisi anlatana, birisi dinleyenlere, birisi de koluna taktığı bileziklerle küçük kıza. Hoşça kalın.